Arkadaşlar şimdi karşımızda doğru açı sorusu var. Nasıl bir soru? Bakın iki tane paralel vermiş. Şu oklar paralelliği simgeliyordu. İki tane bize paralel doğru vermiş. Ve bunun içerisinde zikzak çizmiş. Ben bu zikzakta biliyorum ki arkadaşlar bir sola bir sağa, bir sola bir sağa, bir sola şeklinde dağıtıyorum öncelikle açıları. Bakın bir ona bir ona olacak. Hep ona hep ona ya da hep buna hep buna olmayacak. Bir oraya bir buraya şeklinde olacak. Ona dikkat ediyoruz. Sonra sola verdiklerim neler? X var ve doksan derece var. O zaman X artı doksan diyeceğim. Peki sağ tarafa verdiklerim kırk var, elli ve elli beş derecelik açılar var. Peki şurası dursun. X artı doksan olarak eşittir. Karşı tarafta doksan, elli beş daha yüz kırk beş olarak geldi. Peki devamında nasıl yapacağım? doksanı karşı atalım. Eksi doksan olarak gitsin. X eşittir yüz kırk beş eksi doksan. Çıkartırsam x'im ne yapar arkadaşlar? elli beş derecelik açı yapar.